Hop. Hop. Geçti. Bisikleti şurada bırakalım. Neyse hadi o yol üstünde durmasın. Aman tanrım, daha kimse yok. Onlar ne? Öne çıkar. Hmm. Bu ne? Aa, neyse işte ekran kullanmalım. Bu ne? Oy Detski! Ne yaptı Çubaka'yı burada yapayım canları. Şu anda iki kişi izley. İyi. Ben de kendimi izleyeyim ötekisi. Ne oluyor Vedat? Anahtara bastır bana paleti. Yazsana Vedat bir şey çatı. Ben varım Dirtjumper. Hoş geldin, hoş geldin. Birazcık takılalım burada canlı yayında. Rampaları biraz düzeltip bisiklete uçacağım. İnşallah. Merhaba, merhaba. Bakalım. Bu ne demek? Çıkanlar tamam. Bir dakika oldu aslında ama. Bakalım keşfete çıkacak mıyım? Bakın abi selamdı. Ha Selim'di. Selim. Keşfete çıkacak mıyım? Bakın abi selamdı. Ha Selim'di. Selim. Keşfete çıkacak mıyım? Abi selam. Abi Selim. Evet. Selim abi. Bakalım aslında şu anda iyi gözüküyor gibi. Böyle baktın ha. Evet. on beş kubik. Hadi Vedat ne zaman geleceksin? Hop. İyi yıkılıyor samakla. Abi ben de banditçiyim. <laughs> İyi iyi. Hop altı kişi bak.
Bakalım şimdi burasını birazcık daha böyle yaptıysak. Burasını birazcık daha kazmak istedim de daha geniş. Burasını da atlama olarak da düz çekelim de buradan yamulmadan. Cüf. Birazcık iyi toprak var ama. Giyetten. Umarım gözüküyormuşumdur. Bu kısmı genişletmek isteyeyim. Buraya da toprak. Burası da rampa hale gelecek. Burası böyle birazcık bana doğru gelecek ki kayacak yani. Ortası şurası olması gerek artık. Tık da Wallride'a daha iyi girebilmek için. Buradan kazıp oraya toprak atmak lazım ama şimdi çok zor geldi ama. Abi kadro niye pembe? Fabrika çıkışı öyle. Girip de yazarsan Specialized P üç iki bin yirmi üç modeli modeli evet, fabrika çıkışı öyle. on iki kişi, eyvallah. Haydi gördüğünüz gibi şu anda rampayı düzenleyeyim. Bir küre unutmuşum. Az sonra gidip almam gerek o küre. Ondan sonra bir tane şu kısımları deşip yapıştıracağım sağa doğru. E bu rampayı, bu gördüğünüz rampayı şu anlık siz, siz tez görüyorsunuz ama bu rampayı şöyle ittireceğim buraya doğru. Ve yukarıdan gelince yamıklık olmasın, birazcık daha sola dönme. Bir on dört kişi. Sadece şimdi bisikletimi buraya koyacağım. Küre alıp geleceğim çabuk elden. Şu an gördüğünüz gibi buraları birazcık böyle dökük gibi. Dökük olması beni şabi. Sıkıntı yani. Evet. Hemencik küreğimi alıp geleyim. Bir saniye.
Hatta arkadaşlar geldim. on dört kişi hala. Hem. Selam selam abi, bisiklet değişen yer var mı? Bisikletin her yeri değişiyor aslında. Evet, bisikletimi elime aldığımda bakalım hemencik neler ne yapıyor? Ne işte burada rampalar düzenlemeye çalışayım biraz. Bisiklette değişen yer gidon değişti, elcikler değişti. Gözükeyim oradan birazcık daha aşağı indirelim. Ramazan bayramımız mübarek olsun, sizin de mübarek olsun. E, maşayı yakında değiştirdim. altı sekiz kişi iyi, gene iyi. Ee, ön lastik değişik ama gene değiştirmem lazım. Orta göbek değişik. Şu mil değişik. Ardından kadro zaten sonradan aldık bu. FIFA oynayan var mı? Ben oynamayayım. Sele borusu, sele borusu değişik değil. Evet, tek değişmeyen şey sele borusu. Ee, Emilio Hunter'ın six pack selesi deni, onu da değiştirdim. Ayna kol, evet ayna kol da değişik. Bisiklette çoğu şey değişik aslında. Bisiklette tek stok olan şey, ben yeni başladım. Güzel güzel. Aa, evet, bisiklette tek kalan stok parça borusu, geri kalan her şey değişik. Az sonra geleyim gene. Teşin geleyim.